Herkese günaydın. Bugün bir İzmir yolumuz olacak. İzmir Bayındır. Köyümüze gidip bir ziyarette bulunacağız, dolaşacağız. Ancak bugün her zaman kullandığım güzergahı değil, otoban güzergahını değil, farklı bir güzergah kullanmayı düşünüyoruz. Ödemiş'e uğrayacağız. Aydın Dağları'nı aşıp Ödemiş'e uğrayıp Birgi'yi dolaşacağız. Birgi'den de Bayındır'a geçeceğiz. Bakalım nasıl bir gün olacak. Hava bulutlu. Muğla'da on iki derece ancak Muğla'nın rakımı altı yüz elli yedi yüz civarı olduğu için sahil kesimine göre dört beş derece daha serin oluyor. İzmir'de, Ödemiş'te, Bayındır'da bugün yirmi derece hava bekleniyor ancak bulutlu gösteriyor. Ara ara video çekeceğim. Yolumuz yüz seksen kilometre. Yaklaşık iki buçuk üç saat sürer ancak biz dolaşacağız. Manzaraları izleyeceğiz. Videolarımızı çekeceğiz. Hep beraber izleriz en son. Hadi başlayalım o zaman.
Nerede?
Muğla'dan çıkıyoruz. Ayaz Ata da konuşuyor. Ayaz Ata merhaba de.
Barışlar.
Merhaba de.
Kime?
<laughs> Kameraya merhaba de. Merhaba de.
Tamam, merhaba. Gelebilir miyim?
Tamam, birazdan izleriz. Muğla'nın çıkışındayız.
Anne. Kalemi göstersek bana.
üç saat altı dakika gösteriyor. Virajlı yollar. Dağ yollarından geçeceğiz.
Kalemi izleyebilir miyim?
Devam edelim. Muğla'nın çıkışındayız. Etraf yeşillik, çam ağacı. Birazdan bu çamları zeytinler karşılayacak.
Nerede?
Zeytin ağaçlarıyla beraber ilerleyeceğiz. Güzel manzaralar, sonbahar. Sonbaharın tüm renkleri görüyorsunuz. Sağ şeride gidelim, geçelim. Yani yüz yirmi ile gidiyorum ama görüyorsunuz. Hız sınırı da yüz on. Nasıl hızlı geç gidiyorlar. Geniş açıya aldım. Biraz daha izleyelim etrafı.
Bu görüntü çok hoş. Yani benim gördüğümü siz de görüyorsunuz. Tam göz hizamı aldım şu an. Ön kaputun tüm kıvrımları gözüküyor. Tekrar görüşürüz İlerleyen kilometrelerde. Yatağan tarafındayız. Mola verdik. Arabamıza yakıt aldık. Birazdan devam edeceğiz. Zeytin ve çam ağaçlarının birleşimi. Güzel yerler buralar. Birazdan Bozdoğan yolundan Aydın İzmir yolundan ayrılacağız. Bozdoğan yoluna döneceğiz. Tekrar görüşürüz. Evet, Yatağan'dan sonra Aydın yolundan devam ediyoruz. Şu an navigasyon benim sağa dönmemi söylüyor. Kavaklıdere Bozdoğan yoluna ayrılacağız. Buradan Nazilli üzerinden sanırım Aydın Dağları'nı aşıp İzmir'in Beydağ ve ardından Ödemiş Birgi tarafına geçeceğiz. Bu taraftaki yolu da ilk defa kullanıyorum. Daha önce hiç kullanmamıştım. İlk defa göreceğiz hep beraber.
Anne, o baca mı?
Bakalım, arada bir video çekeceğim, izleyelim. Farklı bir yol görmek, farklı yerler görmek her zaman güzeldir. Bunu hep severiz. Bakalım bizi nasıl yeni manzaralar ve yollar bekliyor. Hep beraber izleyeceğiz. Şu an tek şeritli stabilize bir yoldayız. Biraz gürültülü ama olsun. Birazdan Bozdoğan'a geleceğiz. Aydın'ın Bozdoğan ilçesi elli kilometre gösterdi tabelada. Birgi'ye de yüz kırk sekiz kilometre kalmış. Evden çıkalı yarım saat olmadı. yirmi yirmi beş dakika oldu. Ortalama tüketim altı nokta iki. Rakım şu an beş yüz civarı. Birazdan aşağılara doğru ineceğimizi düşünüyorum. Muğla'nın Kavaklıdere ilçesine doğru geliyoruz. Buradan sonra gelecek Bozdoğan. Aydın, Muğla Aydın sınırı da Kavaklıdere'den sonra. Etraf güzel. Çam ağaçları, sonbaharın renkleri. Hepsini görüyorsunuz.
Devam ediyoruz. Kavaklıdere'deyiz. Kavaklıdere şirin bir kasabaya benziyor. Küçük bir yer. Şöyle etrafı çekelim. Çam ormanlarının arasında güzel bir yer. Çok güzel. Ege kasabalarından, Ege köylerinden geçiyoruz. Manzaralar muazzam. Şöyle çekmeye çalışayım. Görüyorsunuz etrafı. Şu an Bozdoğan'la Muğla'nın Kavaklıdere ilçesi arasında bir yerdeyiz, bir yoldayız. Yol biraz daraldı ancak güzel hala. Manzaralar eşliğinde sonbaharın tüm renklerini görerekten ilerliyoruz. Şu an Bozdoğan'a doğru iniyoruz. Aydın sınırlarına girdik. Manzara muhteşem. Yol çok virajlı görüyorsunuz ama manzaraya değer. Gerçekten aşağıda Aydın Büyük Menderes Ovası'nın girintileri gözüküyor. Çok yeşil, çok doğa harikası bir yer buralar.
Nerede?
Küçük, güzel, şirin su çeşmeleri. Fıstık çamları da var etrafta. Normal kızılçamla fıstık çamı karışmış buralarda. Gerçekten güzel yerler. Birazdan Bozdoğan'a inmiş olacağız. Bozdoğan'da tekrar bir çekim yaparım. Nasıl bir yer olduğunu görürüz. Bu yolu daha önce hiç kullanmamıştım ama gerçekten kullanılması gereken, arada bir gezmek için gelinmesi gereken yerler var buralarda. Onu da anlamış olduk. Evet, doğa muhteşem. Ben çekmeden, bunu göstermeden dayanamıyorum. Etraf muazzam güzellikte.
Ali amca nerede?
Ayaz atamız da muhabbet ediyor bizimle arada. Sorular soruyor.
Annem Nure nerede?
Yani fıstık çamları muazzam.
Bitki örtüsü gerçekten çok güzel. Çıntar toplayan amcalarımız. Biraz şöyle doğanın güzellikleriyle sizi baş başa bırakayım, çekim yapayım. yüz on iki kilometre yolumuz kaldı. iki saat gösteriyor. Çok virajlı yollar olunca. Evet, yedi yüz metre rakımdayız yine. Aşağıda Ozda, Bozdoğan Ovası. Bozdoğan'ı gördük az önce. Ortalama tüketim altı nokta altı. Bir saattir yoldayız. altmış yedi kilometre ortalama hız. Yolumuz çok virajlı, inişli çıkışlı. Manzaramız mükemmel. Bozdoğan'a doğru giriyoruz şimdi. Şöyle çekelim şuradan. Güzel, şirin ev manzaraları. Etrafı izleye izleye iniyoruz. Aşağıda da Bozdoğan ilçesi, Aydın'ın. Oradan sonra Nazilli, Nazilli'den Beydağ'a geçeceğiz. Bozdoğan'ın girişinde şirin bir yerde mola verdik. Etrafta incir ağaçları, sarı sarı yaprakları. Çok güzel manzara oluşturmuş. Bunu değerlendirelim dedik. Ayaz Ata da böğürtlen topluyor. O da böğürtlenlerini yiyecek taze taze. Şöyle çekelim biraz. Çok güzel bir yerdeyiz. Tam Bozdoğan'ın inişi bu. Kavaklıdere'den gelirken. Muğla Kavaklıdere'den yayla yollarından iniş kısmı. Bozdoğan'a girdik. Yüksek dağlardan aşağı inip Bozdoğan'a giriş yapıyoruz şu an. Rakım üç yüz civarı. Ortalama tüketimi altı nokta üç. bir saat on beş dakikadır araç kullanıyorum. seksen bir kilometre yol geldik Muğla merkezinden. Şimdi Bozdoğan'ı geçip Nazilli tarafına doğru devam edeceğiz.
Nazilli yol ayrımı var ileride. Levha tabelayı gördüm. Bozdoğan da böyle küçük, şirin bir kasabaya benziyor. Bozdoğan, Aydın Bozdoğan Nazilli yolundayız. Artık Küçük Menderes, düzeltiyorum, Büyük Menderes Ovası'na indik. Yolumuz düz. Ovanın içerisinde ilerleyip gidiyoruz. Etrafımız zeytin ağaçları, zeytin tepeleri. Aralık ayındayız, Aralık ayın başı. Artık ağaçların yaprakları sararmış ve dökülüyor. Burada zeytin hasadı yapılan yerler var. Zeytin topluyorlardı az önce, onları gördük. Devam ediyoruz. Araç tüketimi ve yol hakkında bilgi vereyim biraz. Ortalama tüketimi altı nokta bir, doksan iki kilometre yol geldim. bir saat yirmi altı dakikadır araç kullanıyorum. altmış beş kilometre ortalama hız. Nazilli, Nazilli'den sonra görüşürüz tekrar. Evet, Nazilli ilçe girişindeyiz. Epey yol geldik. yüz sekiz kilometre oldu Muğla'dan. Burada da sonbaharın renkleri hakim. Güzel geçiyor yolculuk. Ayaz Ata uyudu. Buradan sonra Beydağ Ödemiş yoluna gireceğiz. yetmiş iki kilometre yolum kalmış. Devam edelim bakalım, izleyelim. Evet, Nazilli'de küçük şirin bir pidecide durduk. Buraya gelip de pide yemeden olmazdı. Nazilli'nin pideleri meşhurdur. Hemen şöyle gösterelim. Gerçekten kıyması bol, muazzam duruyor. Ayaz Ata'ya da afiyet olsun. Afiyet olsun Ayaz Ata.
Ay arabamız nerede?
Arabamız da arkada, otoparkta.
Ha?
Birazdan geçeceğiz aramıza, arabamıza.
Nerede göremiyorum.
Tamam, birazdan görürüz oğlum. Nazilli'den Aydın Dağları'na tırmanıyoruz. İncir ağaçları ve zeytin ağaçları karışmış vaziyette etrafta. Nazilli'nin köylerinden şu an Kızıldere köyündeyiz. Benim zamanımda askerlik yaptığım yerler buralar. Jandarma olarak askerlik yapmıştım. iki bin on yıllarında altı ay kısa dönem. Güzel zamanlarım geçmişti gerçekten.
Bu dağları aşınca arka taraf Beydağ, İzmir bölgesi. Beydağ ilçesi. Hemen sonrasında da yirmi kilometre ilerisinde Ödemiş. Oradan da Bayındır'a geçeceğiz. Manzarayı izleyelim, devam edelim. elli kilometre yolumuz kalmış. Birgi'ye, İzmir, Ödemiş Birgi'ye. Evet, Aydın Dağları'nın diğer tarafındayız. Artık inişe geçtik, tırmandı, tırmandık, tırmandık. Şimdi iniyoruz. Aşağısı Beydağ. İzmir il sınırına girdik. Tam sınırdan sonra dağın zirvesi zaten. Diğer tarafa doğru inişe geçiyorsun. kırk kilometre yolum kaldı Birgi'ye, Ödemiş Birgi'ye. Buralara yıllar önce gelmiştim arabayla. Antalya'dan İzmir'e geçer, geçerken buradan bu güzergahı kullanmıştım. Çok virajlıdır ama manzaralar çok güzeldir. Artık Ödemiş Birgi tarafında tekrar çekim yaparım. Bu şekilde indikten sonra Küçük Menderes Ovası'na iniyorsun. Küçük Menderes Ovası'ndan sonra Ödemiş'e geçiyorsun. Ege bölgesinin klasik dağlar ve aralarında bulunan alüvyon ovaları. Tekrar görüşürüz. Çok şirin kasabalar değil mi? Çok güzel köyler. İnişimiz devam ediyor. Manzaralar muazzam. Yeniden zeytin ağaçları başladı. Rakım düştü. Karadeniz dağlarına da benziyor. Rize taraflarına da gitmiştim. Oralara da benziyor ama buralarda, oralarda çay var, burada zeytin var. Zeytin ve incirin memleketi. Merkezi, kalbindeyiz şu an.
Evet, Birgi'ye geldik. Ödemiş'in Birgi kasabası. Turizm, turistik bir yer burası. Şirin tarihi evleri ile meşhur. Biraz burada vakit geçireceğiz, dolanacağız. Fotoğraf, video falan çekeriz. Daha sonra köyümüze, Bayındır'a köyümüze devam edeceğiz. Birkaç Birgi'den de görüntü, video çekerim. Şimdiden etraf çok güzel gözüküyor. Heyecanlandım. Tarihi meşhur Birgi evleri. Kasabanın girişi de çok güzel ve şirin gözüküyor. Tekrar şöyle yakın çekim yapayım. Evet, buradan başlıyoruz. Sağa doğru döneceğiz. Yollarımız Arnavut kaldırımı, evleri görüyorsunuz. Aydınoğlu Mehmet Bey Cami ve Türbesi. Aydınoğulları beylikleri vardı tarihte, bilirsiniz. Oranın eski yerleşimlerinden biri burası. Evet, giriş yaptık. Birgi evleri. Çamlar, fıstık çamları. Bölgede meşhur. Konaklar. Şimdi kapatıyorum. Daha sonra tekrar devam ederiz. Evet, Birgi'deyim. Bugün pazar olması dolayısıyla çok kalabalık. Müthiş bir kalabalık var. Araca park yeri zor bulduk. Ama manzara muazzam. Yapılar, evler, konaklar. Güzel bir yer. Genelde buraya ilkbaharda geliniyormuş ama sonbaharda da güzel bence. Şu an dolaşıyoruz. Tarihi eski Birgi sokakları. Çok eski konaklar var burada.
Aydınoğulları Beyliği'ne başkentlik yapmış. Çok eski şirin bir kasaba burası. Çok köy. Ödemiş'in mahallesi şu anda. Çok şık.
Dedem varmış, değil mi? Dedemden varmıştı.
Ödemiş Bayındır yolundayız. Bayındır'a çok az kaldı. on beş kilometre. on beş dakika sonra Bayındır'dayız. Köyümüze varacağız. Gitmek istediğimiz yere gelmiş olacağız. Buranın çiçek bahçeleri, fidancılıkları meşhurdur. Her taraf çiçekçi. Gördüğünüz gibi zeytin ağaçları ve fidancılık ve hayvancılık buranın geçim kaynağıdır.
Ne var? Dedin mi yoksa?
Evet, şimdi Bayındır'a geliyoruz. Ödemiş Bayındır yolundan giriş yapıyoruz Bayındır'a doğru. Karşıda dağların eteklerinde gördüğümüz yer Bayındır. Buradan köyümüze doğru gideceğiz. Bayındır'a beş kilometre. Bugünkü çekimlerimize son vereceğim. Güzel bir gün oldu. Yorucu. Epey farklı yerler gördük. Hiç görmediğimiz yerler gördük. Ama her şey güzeldi. Yaklaşık on dakika sonra varmış olacağız. Ayaz Ata da biraz hırçınlaştı, sıkıldı galiba. Köyümüze gidelim. Arkadaşlarıyla o da oynasın. Biz de işlerimize bakalım. Zeytinlerimize, zeytinyağlarımıza bakacağız. Evet, Bayındır'dayız. Bayındır'ı gördünüz. Giriyoruz artık. Tekrar farklı bir videoda görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir.